Ay ışığı yanıp söner gecenin şakağında, gökyüzüne avuç avuç yıldızlar serpilir. O zaman denizlerce köpürür, ağaçlardan yaprak yaprak dökülür bir şiir. Suya dalıp susuz kalmaktır yaşamak, her yerde olup hiçbir yere ait olamamaktır. Onun gözlerinde görürsün gün ışığını, pencere önü sürgünüsün bundan sonra. Dünyanın güzellikleri ondan yansıyanlardır. Tunç bilekli soğuk sözleri kalbini ağrıtır. Herkes kırbacıyla dokunur suçsuzluğuna. Hüzünlü bulutlarına yakalandığın yağmur, kurşun gibi yağar gözlerinden. Gölgesi düşer üzerine ağır ağır. Derin bir nefes gibi seni içine çeker gece. Görürsün sen de sevinçler, kederler. Her şey burada çabuk çabuk yaşanır biter. Vedalar yüklenmiş gemiler gelip geçer. Yığınlar getirip yığınlar götürürler. Kısacık olur bu seferler. Merhaba mutluluk. Elveda mutluluk. Çok geçmeden anlarsın. Uğultulu yalnızlıklardan kaçarken yanlışlıkla sokağına girdiğin bir aşk çıkmazıdır burası.